Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, üzgünüm, bir sorun oldu. Videoyu durdurup tekrar başlatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın Survival modunda oynuyoruz arkadaşlar. Yani hayatta kalma modunda. Evet. Şimdi yine kesip kendi karnımızı doyurmamız lazım. Arkadaşlar. Kaçma. <laughs> Gel lan buraya. Hiç acımayacağım arkadaşlar. Kurbanım oldu. Çıklar. Şeyim de var. Şuradan şuraya çekeyim. Yeah. Evet. Baksana, boş elimle vuruyorum. Elimde kanlı et görme diye. Gel lan. Dalacağım tek. İki vuruşta ölüyor zaten. Bye. Kaçma. Bye. Ya bye diyorsun oğlum sana. Bye. Yeah. Vurmadım arkadaşlar bu arada. <laughs> Vurmadığım halde bana geldi. Şöyle birazcık toprak toplayalım. Şöyle. Evet. Aa, taş çıktı önümüze. Kötü bir şey. Şu üstümüzü kırmamız lazım arkadaşlar. Yoksa yukarı çıkamayacağız. Aslında canım bir hile yapmak istedi. Boş verin arkadaşlar, hile falan yapmayalım şimdi. Hadi bakalım. Hemen arkadaşlar kıralım şuraları da. Diye. Tamam, şurayı da kıralım. Arkadaşlar, çok saçma değil mi ya? Boşta giriyor aslında arkadaşlar. 18 tane şeyimiz oldu. Ben arkadaşlar size de şöyle göstereyim. Bir merdiven yaptık. Eyvah. Boştan yine can gitti. Evet, neyse. Şimdi kum alalım. Birazcık. Arkadaşlar bir dakika. Nasıl yapılıyordu ya? Arkadaşlar, aklımdaki şey. Kazma falan nasıl yapılıyordu? Bir dakika. Nasıl olmuş lan? Çakıl mı acaba? Bir dakika, şunu kıralım. Hangisi daha hızlı kırıyor? Boş ver. Kırmayalım. Çakıldı arkadaşlar bu arada. Taşlananlarınız olmasın. Ha, su. Ben su değil, şey almak için geldim arkadaşlar buraya. Kazmak zorundayız arkadaşlar. Birazcık az kırılsa bile. Açalım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Aa, koyun. Arkadaşlar, rengi çok değişik. İnek sandım. Rengi kahverengi yani.
Evet. Arkadaşlar, Enderman var. Arkadaşlar, durun, bir hile yapacağım. Arkadaşlar. Ama olmasın. Olmasın ya. Arkadaşlar ya. Öf. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, değişik bir Minecraft çakmasına oynuyorum arkadaşlar şu an. Çok değişik bir oyun arkadaşlar, böyle yani. Hiç kazmanıza gerek yok. Hiçbir eşya da size gelmiyor bu arada. Şöyle menüye basınca şöyle bir şeyler oluyor. Ben bir şey anlamadım arkadaşlar buradan. Nasıl çıkacağız? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkışı buldum. Bakın, size şöyle göstereyim. Böyle. Aslında güzel değil. Size şimdi denizi göstereyim. Ben bunu bir kez oynadım arkadaşlar. Sadece bir kez. Oyunda zaten 2 megabaytlık olarak oynayabilirsiniz. Boğulmuyorsunuz da arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok o yüzden. Ama işte bir sıkıntı var. Vay! Ama işte suyun içinde hiçbir sıkıntı olmuyor da. Bir de bunun aynısı şurada dinleyeyim. Şöyle. Bu kadar yaptık. Gördünüz. Aha, o yüzden Minecraft oynayalım. Minecraft Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Bakın, Roblox işte arkadaşlar, Minecraft'ta gördüğünüz gibi Hello Neighbor açıldığında açacağım. Arkadaşlar, şöyle göstereyim. Biliyor musunuz arkadaşlar ben? Arkadaşlar, bir şey oldu. Bir ses duydum. Hello Neighbor mu yoksa? Bizi gördü galiba arkadaşlar. İşte çok korkuyorum. Aha, burada kilitli bir yer var. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar, bir gizem var sanki. Kendi kendine açılıyor her şey. Buraya bir şey mi koymuşlar? Arkadaşlar, burada mı yoksa? Gidiyorum arkadaşlar, çok korkarım. Çok korkmuyorum. Gidiyorum, evden çıkıyorum. Kaçmasına kaçıyorum arkadaşlar. Tamam, açıl. Kaçıyorum arkadaşlar. Her an gelebilir yanımıza. Arkadaşlar, burada ağaç bir. Arkadaşlar, bakın elim.
Bakın bu da bizim arabamız. Gördüğünüz gibi. Güzel bir araba arkadaşlar. Yapanlar arkadaşlar buradan selamlar. Arabası da orada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O bizi görmeden bir şuraya gideceğim arkadaşlar. Akşam oluyor arkadaşlar bu arada. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Size duyuyor mu arkadaşlar? Sesler geliyor. Yani ben çok korkmaya başladım. Vallahi de billahi de çok korkmaya başladım. Arkadaşlar çok korkuyorum. O yüzden arkadaşlar Hello Neighbor oynayamıyorum arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar titriyorum şu an. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir abone daha gelmedi. Lütfen abone gelsin. Bay bay.